Nazlı. Biraz konuşabilir miyiz?
Ben fırçayı annem atar diye bekliyordum ama.
Annen yukarıda.
İyi, ben de gideyim o zaman.
Ben seninle baş başa konuşmak istiyorum.
Ama ben sizinle yalnız konuşmak istemiyorum.
Nazlı lütfen. Birçok konuda bana inanmadığını, bana güvenmediğini biliyorum.
Doğru. Size inanmıyorum.
Tamam inanma. Ama sadece bir konuda bana inan. Bak, ben sizi öz oğlum Ali'den ayırmıyorum.
Siz benim babam değilsiniz.
Yahu değilim ama ben öyle hissediyorum. O yüzden de seni düşünüyorum. Seni düşünüyorum, anneni düşünüyorum, kız kardeşlerini düşünüyorum. Siz benim ailemsiniz. Ve insan ailesini korumak için bazen çok zor kararlar almak zorunda kalabiliyor. Savaş çok iyi bir çocuk özünde. Ama öfke kontrol problemi var. Tehlikeli.
Savaş benim yüzümden orada.
Değil. Alakası yok, kendini boşu boşuna suçluyorsun. Savaşla ilgili bilmediğin şeyler var. Bir çocuğun yaşamaması gereken acılar yaşadı Savaş.
Ne gibi?
Çok küçük yaşta ailesini kaybetti.
Olabilir. Ben de babasız büyüdüm. Ama biz iyiydik, mutluyduk. <laughs> Yani <laughs> Savaş da bunun üstesinden gelmiştir.
Sizin babanızın sizi terk etmesiyle Savaş'ın yaşadığı aynı şeyler değil. Çok daha acı.
Ne yaşamış ki Savaş?
Annesi Savaş'ın gözleri önünde kendini öldürdü. Hiçbir çocuğun kaldırabileceği bir şey değil bu. Büyük bir travma. Bu yüzden de öfke kontrol problemi var. İntihara meyilli. Bu yüzden de gözetim altında tutulmalı. Bizim için değil, kendi sağlığı için. Sadece bu konuda bana inan. Anlattığım her şey gerçek.
Haluk Bey, ya ben gidebilir miyim lütfen?
Anneciğim, bizi niye buraya topladın? Tamam, suç Nazlı'nın değil mi? Ya suçlu falan da değil ayrıca. Ne yapmış ki? Gitmiş arkadaşını ziyaret etmiş.
Bence de anneciğim, bu sefer Nazlı ablam suçlu değil.
Şimdi kızlar, üçünüzü de ilgilendirecek bir şey konuşacağım sizinle. Nazlıcığım, biliyorum bu olaylar seni çok üzdü. Savaş'la arkadaş olmuşsunuz, ona da bir şey diyemem. Ama bu şekilde görüşmeyeceksiniz.
İstediğim kişiyle istediğim zaman görüşürüm.
Öyle olmayacak Nazlıcığım. Bir süre dışarı çıkamayacaksın.
Ne?
Çok sert.
Anne, sen ciddi misin?
Evet, ciddiyim Nazlı. Haluk'la konuştum. Güvenlik görevlisi bir süre senin dışarı çıkmana müsaade etmeyecek.
Resmen olağanüstü hali ilan ettin. Ben bunu hayatta kabul etmem.
Nazlıcığım, bir süre diyorum sadece.
Haluk kişisi senin beynini yıkamış. Ya deli deli kararlar almaya başladın. Sen önceden bu kadar baskıcı değildin.
Ya bak yine Haluk diyorsun. Haluk'la bir ilgisi yok bu meselenin. Haluk'tan ben rica ettim bu durumu.
Anne, biz ne olacağız?
Şimdi kızlar, siz de Nazlı'dan sorumlusunuz. Eğer ki Nazlı kaçmaya kalkar ya da onun gibi bir şey yaparsa bu durumdan siz de sorumlu olacaksınız.
Ama anne...
Aramızda alışık olanlar var zaten beni ispiyonlamaya.
Kardeşin doğru bir şey yaptı Nazlı. Senin için endişelendi. Ben de senin için çok endişelendim.
Ya resmen darbe bu. Ben buna uymak zorunda değilim.
Vallahi nasıl algılamak istiyorsan öyle algıla Nazlıcığım. Yani ben sana taviz verdikçe sen benim sürekli tepeme çıktın. Kendine zarar verecek şeyler yapmana bir anne olarak ben razı gelemem artık, kusura bakma. Anlaştık mı?
İyi, anlaştık.
Tamam o zaman.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa, bir yanına.